Doğu'daki gelişmelere baktığımızda ise sadece Gazze'yi konuşmuyoruz. Aynı zamanda Lübnan'ı da konuşuyoruz. Çünkü İsrail'in Lübnan'a yönelik saldırıları da devam ediyor. Bu saldırılarda bir Lübnan askeri hayatını kaybetti. 18 asker de yaralandı. Saldırılarsa tüm hızıyla sürüyor.
İsrail aralıksız vuruyor, Beyrut'u enkaza çeviriyor. Hizbullah da İsrail'e misilleme yapıyor. Tel Aviv ve Nahariya'da siren sesleri yükseldi. İsrail'in kuzey ve orta kesimlerine 200'den fazla roket atıldı. Lübnan'dan atılan roketler farklı noktalarda hasar ve yaralanmalara yol açtı. Vurulan bölgelerde yangın çıkarken caddeler harabeye döndü. İşgalci İsrail'in savaşı yaydığı Lübnan'da tansiyon hiç düşmüyor. İsrail saldırılarındaysa hem ayrım gözetmiyor hem de yasaklı bomba kullanmaya devam ediyor. Son olarak İsrail güneydeki El Amiriye'de Lübnan ordusunun mevzisini hedef aldı. Saldırıda bir Lübnanlı asker hayatını kaybetti, 18 asker de yaralandı. İsrail'in katlettiği Lübnanlı askerlerin sayısı 41'e yükselmiş oldu. İsrail ordusu ayrıca El Mari köyü çevresinde Lübnan ordusuna ait kontrol noktasının yakınını fosfor bombalarıyla vurdu. İsrail'in Lübnan'a saldırılarında can kaybı 3600'ü geçerken yerinden edilenlerin sayısı da 1.900.000'e yaklaştı.
أهل بيروت حمون.
Siyonistler onlara hiçbir şey yapmayan masumların ve çocukların evlerini bombalıyor. Buraya sığındık çünkü Beyrut halkı bizi koruyor. Bize evlerini açtılar. Bir aile olduk. Aynı coğrafyanın evlatlarıyız.
Diğer taraftan ateşkese varılması için müzakereler de yürütülüyor. Beyrut'u ziyaret eden Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, öncelikli hedeflerinin ateşkes olduğunu söyledi.
Şu anda ateşkes için İsrail hükümetinden somut ve kesin cevap bekliyoruz. Umarız masada olan bu çözüm arayışı ABD ve Fransa'nın da katılımıyla başarılı olur.